Capitan Sadakat'in on iki yıllık nöbeti. Bir köpeğin sevgisi, ölümün bile ötesine uzanabilir mi? Bir dostluk, bir bağ, toprağın altındaki sessizliğe rağmen hala devam edebilir mi? Gelin, Arjantin'in küçük bir kasabasında yaşanmış, dünyayı ağlatan bu olağanüstü hikayeyi birlikte dinleyelim. Yıl iki bin beş, Cordoba'ya bağlı Villa Carlos Paz kasabasında sıradan bir aile yaşıyordu, Guzman ailesi. Anne Veronica, baba Miguel ve genç oğulları Damian. O yıl Damian'ın doğum günü yaklaşıyordu. Baba Miguel oğluna unutulmaz bir hediye vermek istedi. Bir oyuncaktan, bir kitaptan, bir kıyafetten öte. Ona gerçek bir dost armağan etmeye karar verdi. Bir barınağa gittiler. Onlarca köpeğin havlamaları arasında siyah, parlak tüylü, gözlerinde hem masumiyet hem de koca bir hüzün taşıyan küçücük bir yavru dikkatlerini çekti. Damian eğilip ona dokunduğunda o köpek sanki beni seç der gibi gözlerinin içine baktı. İşte o an kader çizildi. O yavru köpek Damian'ın değil sadece tüm ailenin hayatına girdi ve ona bir isim verdiler: Capitan. Capitan kısa sürede evin neşesi oldu. Bahçede Damian ile koşturdu, mutfakta annesinin peşinde dolaştı ama en çok da baba Miguel'in yanındaydı. Miguel işten geldiğinde kapıya ilk koşan oydu. Onunla yürüyüşlere çıkıyor, yatağın yanında sessizce uyuyordu. Aralarında kelimelerle anlatılamayan bir bağ vardı. Sanki Capitan Miguel'in ruhunu, kalbini, nefesini hissediyordu. Ama hayat bu bağı çok erken kopardı. iki bin altı yılında Miguel ani bir kalp kriziyle hayata veda etti. Aile için tarifsiz bir yıkımdı. Damian babasız kalmıştı, Veronica eşsiz. Ama en sessiz, en derin acıyı yaşayanlardan biri de kapitandı. Sahibinin kokusunu evin içinde aradı. Kapının önünde saatlerce bekledi ama o kapı bir daha açılmadı ve birkaç gün sonra Capitan kayboldu. Aile sokak sokak aradı, barınaklara sordu, her yerde adını çağırdı. Ama izine rastlamadılar. Ta ki bir gün mezarlık görevlileri haber verene kadar onlar her akşamüstü siyah bir köpeğin aynı mezarın başına geldiğini söylüyordu. Aile oraya gittiğinde gözlerine inanamadı. Capitan kendi başına sahibinin mezarını bulmuştu. Ona kimse yol göstermemişti. Kimse Miguel burada yatıyor dememişti. Ama kalbinin pusulası, sevgisinin hafızası onu doğru yere götürmüştü. O günden sonra kapitanın hayatı değişti. Her akşamüstü mezara geliyor, sabaha kadar bekliyordu. Gündüzleri biraz dolaşıyor, bazen evine gidiyor ama akşam olduğunda mutlaka sahibinin yanına dönüyordu. Hep aynı saatlerde, hep aynı sessizlikle, sanki bir nöbet tutuyordu. Sanki sessizce şunu söylüyordu: Merak etme, seni yalnız bırakmam, ben buradayım.
Ailesi defalarca onu eve götürdü ama Capitan her seferinde kaçtı, mezarlığa geri döndü. Çünkü onun için yuva evin dört duvarı değil, sahibinin mezarıydı. Yıllar geçti, mevsimler değişti. Baharda kuş cıvıltıları, yazın kavurucu sıcakları, kışın dondurucu soğukları. Capitan hep oradaydı. Toprağın üzerinde sessizce yatan sahibinin başında. Mezarlığın görevlileri onunla ilgilenmeye başladı. Ona yemek verdiler, küçük bir kulübe yaptılar. Ama Capitan çoğu zaman kulübeye girmedi. Çünkü o soğuğu da açlığı da umursamıyordu. Tek istediği sahibinin yakınında olmaktı. Zamanla insanlar bu hikayeyi duymaya başladı. Önce kasabada, sonra tüm Arjantin'de, ardından bütün dünyada gazeteler yazdı, televizyonlar anlattı. Capitan bir anda sadakatin sembolü oldu. İnsanlar mezarlığa sırf onu görmek için geliyordu. Onu görenlerin kimisi başını okşadı, kimisi yanına oturup gözyaşlarını bıraktı. Çünkü kapitanın bekleyişi kelimelerden çok daha fazlasını anlatıyordu. Tam on iki yıl boyunca her gece, her sabah aynı yerdeydi. Capitan yaşlandı. Gözleri puslandı, adımları yavaşladı, tüyleri beyazladı. Ama içindeki sadakat hiç yaşlanmadı. Her gün aynı saatte kalktı, aynı mezara gitti. Son nefesine kadar görevini sürdürdü. Ve iki bin on sekizde Capitan da bu dünyadan ayrıldı. Ama ardında öyle bir miras bıraktı ki onun adı bir köpeğin adı olmaktan çıktı. O artık sadakatin simgesi, gerçek sevginin yaşayan kanıtıydı. Şimdi size soruyorum. Biz insanlar sevdiklerimize ne kadar sadık kalıyoruz? Onları gerçekten yalnız bırakmıyor muyuz? Yoksa kapitandan öğrenecek çok şeyimiz var mı? Çünkü belki de gerçek sevgi işte böyle hiçbir zaman terk etmemektir.